ASAD olarak e, hepinizle burada buluşmaktan son derece mutluyuz. Hoş geldiniz. Değerli katılımlarınız bizim için çok önemli. E, Sayın Murat Doğanay, e, ASAD Başkanı ve Büyükelçimiz saat ikide e, konuşmaya başlayacaklar. O zamana kadar e, B iki B görüşmelerimiz, ikili görüşmelerimiz devam edecek. E, katılımlarınız için son derece mutluyuz. Hepiniz hoş geldiniz. Uh, dear guests, we are very much uh, happy to host you here. Our ambassador and uh, our president, Mister Doğanay, is going to give a speech at two P M Until then, we're going to have back to uh, back agreements and uh, B two B um, meetings. So we are very happy to meet you here. Um, hope you're going to enjoy the meetings today, tomorrow, and the day after.
Evet, Berna Hanım, teşekkür ediyorum. Ee, kıymetli misafirler, hepinize hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum. Benim tabii konuşmam, Sayın Büyükelçi'yi <laughs> saat ikide bekliyoruz. ikide e, detaylı bir konuşma yapacağım. Tekrar hoş geldiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun.